Şüheda üçe ayrılır. Şehidü dünya vel ahire, dünya ve ahiret şehitleri var. Allah yolunda mücadele meydanlarında fedai can ediyorlar, canlarını veriyorlar. Onlar dünya ve ahiret şehidi. Dünya şehitleri var. Onlar da mücadele ediyorlar. Fakat Allah Teala'nın rızasına nail olmak için değil de makam, mevki için, riya olsun diye mücadele peşindeler. Onlar da ölüyorlar fakat o şühedanın makamına, onların sevabına, ecrine nail olamıyorlar. Bir de üçüncüsü ahiret şehitleri var. Onlar savaş alanında değiller. Bedir, Uhud gibi bir mücadelenin içerisinde değiller ama imanları var, namazları var, Allah Azze ve Celle'ye teslimiyetleri var. Ani bir ölüm onlara gelirse, taun gibi, veba gibi bir hastalık olursa, bundan vefat ederlerse, "At-ta'unu şehadetun likulli muslimin." Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, veba Müslüman için taun hastalığı her mümin için şehadet vesilesi olur buyuruyor. Trafik kazasıdır, başka vesilelerle ani ölümler olursa o da şehadet olur ama o ahiret şehididir. Şühedanın naaşı yıkanmaz. Öyle kanlı elbiseleriyle onlar defnedilir, namazları kılınır. Fakat biri sadece ahiret şehidi olursa onların naaşları yıkanır. Dün maden kazasında vefat eden kardeşlerimiz, imanı olan, Allah Azze ve Celle'ye teslimiyeti olan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın menhecine, yoluna ittibası olan bir mümine ani ölüm geldiği zaman bu denizde boğulma olur, yerin altında, madende ölme olur. Bu da şehadet olur fakat bunlar yani bir Çanakkale şühedası gibi değil, onun gibi bir muamele görmezler. Ama ahirette Allah Azze ve Celle imanı olan birine, Allah Azze ve Celle'ye kulluk ahdini yerine getiren birisine ahiret şehadeti mükafatını ihsan eder. Orada vefat eden kardeşlerimize Cenab-ı Hak ahiret adına böyle büyük bir bereket, böyle büyük bir mükafat ihsan eylesin. Tabi bu ihsanın, ikramın önünde iman olacak, Allah Teala'ya teslimiyet olacak. Ailelerine, evlatlarına Cenab-ı Hak sabrı cemil ikram eylesin, ihsan eylesin.
Rabbim bir daha bu tür kazalardan milletimizi, alem-i İslam'ı, ümmetimizi muhafaza buyursun. Yenileri bir daha yaşanmasın. Yani orada babalar var, yerin şu kadar altına giriyor, evlatları için, çocukları için o siyaha bürünen elleriyle ekmek kazanıyorlar, alın teriyle çocuklarına helalinden rızıklarını getiriyorlar. Fakat canları veren de Allah'tır Azze ve Celle, alan da O'dur. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demekten başka Müslümanın böyle bir durumda söyleyecek bir ifadesi olmaz. Elbette müminler, Müslümanlar tedbirlerin maddi planda alacaklar. Yani siz kazadan, kaderden bahsedince birilerinin aklına efendim kaza, kader yani tedbir olmayacak mı, bilim olmayacak mı diyorlar. Kardeşlerim, eğer bilim olmasaydı dedeniz Sultan Fatih, Haliç'in zincirle, demirle tutulduğu anda o gemileri bir anda karadan denize oraya indirebilir miydi teknik olmasaydı? O günün şartlarında o toplar olmasaydı Konstantiniye'nin surlarını indirebilirler miydi? Yani siz Allah Teala'nın hükmünü, kaderi, takdiri, kazayı hatırlatınca birileri amma diye söze, söze başlıyorlar. Efendim bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir bedevi gelmiş, ona soruyor, Ya Resulallah, devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim? Peygamberimiz aleyhisselam buyuruyor ki İ'tilha ve tevekkel alallah. Önce deveyi bağlayacak, ondan sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edeceksin. Yani İslamiyet şunu söylüyor. Yerin altında, maden ocağında, maddi planında öyle tedbirleri alacaksın ki sanki o tedbirleri alırken senin hayatında hiç tevekkül yokmuş gibi maddi planında yapman gerekenleri öyle yapacaksın. Ondan sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edeceksin. Cenab-ı Hakk'a tevekkül ederken de sanki madde planında, esbab planında hiçbir şeye itimadın yokmuş gibi Rabbine teslimiyetin olacak. E, batılı adam, onun da madde planında ilim bilim dediğin hadisede behresi var. Titanic'i yapmışlardı. Demişlerdi ki madde planında biz bunu o kadar kuvvetli yaptık ki bunu Allah bile batıramaz dediler, açıldılar okyanusa, bir buzdağına vurdular, parçalandılar. Öyle bir gemi yapmışlardı. Haşa Allah bile bunu batıramaz diyorlardı. Sebebe güveniyorlardı. Yani ben asla burada vazifesi, Olanlar, yapması gerekenler, yapanlar yapmışlardır. Ben bilmiyorum orayı. Ama ben şunu biliyorum. Müslüman madde planında yapması gerekenleri yapar, sonra Allah Azze ve Celle'ye tevekkül eder. Rabbim nerede ölümü bize takdir ettiyse orada ölüm meleği gelecek, ruhumuzu kabzedecek. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Allah Teala her şeyi bir kader tayin etmiştir. Vakit tamam olduğunda ne bir saniye ileri gitmek var, ne bir saniye geri gelmek var. Yani ölüm gününde orada çocuklar var, kadınlar var, ağlıyorlar. Efendim kaza, kader üzerinden birileri İslamiyet'e öfkesini kusacak, kusacaklar. Bunu yapanlar kim? Dünyaya gelişinden haberi olmayan adam. Kaderi reddeden adama sorsan nasıl dünyaya geldin? Haberin var mı? Annenin karnındaki yaşamını biliyor musun? Nasıl doğdun? Üç yaşına kadar hayatından hiç haberin yoktu. Varlığını bile bilmiyordun. Ondan sonra anlamaya başladın. İnsan varlığını bilmezken o varlığı var edebilir mi? Sen böyle aciz bir varlıksın. Ne zaman öleceğini de bilmiyorsun. Dünyanın en güçlü devletinin başında olsan, şu kadar bütçeyi idare etsen, dünyanın en büyük ordusu iki dudağın arasından çıkacak, komutla, emirle harekete geçecek olsa ya da duracak olsa, ama sen nerede, ne zaman, nasıl öleceğini bilmiyorsun. O halde bütün bunlara karar veren, hükmün sahibi var. O da Allah Azze ve Celle'dir. Cenab-ı Hak ilgililere, yetkililere madde planında, sebep dairesinde neleri yapması gerekiyorsa onları yapma şuurunu ihsan eylesin. Oradaki vazife yapan kardeşlerimize, farklı alanlarda, riskli bölgelerde vazife ifa eden kardeşlerimiz de Cenab-ı Hak bu tür belalardan, musibetlerden muhafaza buyursun.